Hayır, öldürülmüş kız. Emniyete geldim ben sen tüydüğünde. Bıçakla öldürülmüş, burada öğrendim. Sahi sen nereye gittin ya? Nereye kayboldun?
Ya insanda heves bırakmıyor bu hayat be. Ya müjde alıp vereceğiz sandım oysa ki.
Ne müjdesi?
E sizin yanınızda avukat olarak dolaşabilmek için Ceylin Hanımcığım. Çok büyük mücadele verdim bugün.
Oo süper. Anlat bakalım nasıl?
Sezai Beyciğimle konuştuk. Anlaştık, hallettik yani. Yarın gidip şikayetini geri çekecek.
Hı, güzel. Bravo ya. Bana bunlarla gel işte. Savaşmaya devam. Görmek istediğim Yekta budur. E bu durumda iş yapma yasağını da kaldırır şimdi baro.
Aynen öyle ortak. Sen neredesin? Geleyim alayım seni, yoldayım ben.
Emniyete geldik biz ya. Saat kaç bu? Allah kahretmesin, akşam olmuş. Ya Yekta, senden bir şey rica etsem olur mu? Bizim şimdi Ilgaz'la emniyetten hemen çıkmamız zor olur. Sen acaba Mercan'la Elif'i alsan olur mu?
Aha, tabii. Hem de zevkle.
Sen harika bir insansın.
Biliyorum. <laughs>
Şimdi de nasıl harika bir dede olduğunu göster bize.
Tamam, kızları alınca arayacağım seni.
Tamam, hadi öptüm.
<laughs> Okula gidiyoruz küçük izci, mercanları almaya. Yalnız önce kısacık bir yere uğrayacağız.
Tamam Yekta Bey.
Annemler nerede?
Sürpriz!
İşte orada.
<laughs> Ya Yekta dede almaya geldi sizi bugün.
Yaşasın.
Yaşasın, bu balonlar kiminmiş?
Bizim.
Hadi tutun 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 tutun.
Evet, bizim.
Tutun, uçuyorum uçuyorum uçuyorum. <laughs> Alın bakalım alın bakalım alın bakalım. Hadi doğru arabaya, daha ne sürprizler var. Oho.
Hey.
Aman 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 aman.
Aa.
<laughs> Gelin gelin gelin, neler var? Akşama da çok büyük sürprizlerim var ama söylemeyeceğim. Çok eğleneceğiz.
Tamam.
Hadi kim geçiyor arabaya önce? Heh, geç bakalım ama hemen kemerini tak, tamam mı?
Tamam.
Al şunları da yardım et biraz hadi. Hadi geç bakalım, hemen kemerler takılıyor, değil mi?
Hoppa. Evet, biz takıyoruz ki.
Aferin size. Hadi bakalım gel.
Evet, biz hep takarız. Evet, biz hep takıyoruz ki zaten.
Aferin, gel buraya çabuk. Aferin size Özgür, sen de onları bir şekilde sığdır bir yere.
Evet.
Bakın bakalım burada neler var. Al bakalım, al bakalım neler var? Ha?
Sakız var.
Ha, ooo.
En sevdiğim çilekli çikolata. Sende de var mı Mercan?
Oo.
Var bak.
Ay ne güzelmiş, ne güzelmiş.
Bir sürü bir sürü.
Hah, ister misiniz onlardan? Ama hepsini bitirmek yok.
Evet.
Sonra mideler ağrır, dişler çürür, anneleriniz beni döver. <laughs> Bunları yemekten sonra yeriz, tamam mı?
Sen alacaklar Mercan deyince ben Aylin Osman falan sandım. Bilseydim Yekta olduğunu.
Ne var bunda bu kadar büyütülecek anlamadım ki.
Ya konuştuk ya Ceylin. Yekta benim de soruşturmasında olduğum dosyada araştırılıyor. Ya adam delil yedi ya.
Delil yedi gerçi.
Hem konuştuk bunu, nikahına da o yüzden gelmedim.
Olmayan nikahına. Ya tamam. Ne fark eder ki? Anlamadım. Yani sen istediğin kadar muhatap olma. Adam benim ortağım. Hayat tek yönlü değil ki Ilgaz. Bu konuda seni zor duruma düşürmek isteyen İclal Savcı ve sen ona açık vermemek için çabalıyor olabilir misin acaba?
Ne alakası var ya?
E biraz alakası var gibi. Ayrıca sadece ortağım değil ki aynı zamanda arkadaşım. Ve insanlar arkadaşlarından çocuklarını okullarından almalarını isteyebilir. Konu bu kadar basit.
Senin için evet ama benim için değil, ucu bana da dokunuyor.
Yani bir saattir konuşuyoruz ve buraya mı vardık gerçekten?
Ceylin, konu benim İclal'den ya da bir başkasından çekinmem değil. Konu etik. Adam benim evimde ve ben de ona temas etmiş oluyorum.
Tamam, o zaman sen şimdi oyalan. Ben de etik olarak arkadaşımı evden teşekkür ederek göndereyim. Olur mu?
Lütfen.
Harika.
Teşekkür ederim. Harika, harika. Çok mersi. Ben de gideyim Defne'yi göreyim.
Harika, iki medeni insan. Bak iletişerek neler yapıyoruz.
Hadi çıkamadım.
Çantamı <laughs> almam lazım.
Ne diyor bakalım, biraz da muz koyun diyor. Sonra onları pastanın üstüne çileklerle hadi bakalım süsleyin. Yalnız ortalığı fazla dağıtmayın, tamam mı?
Ya çok komik oldu bu taraf. Şu tarafa da döksene. Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Koyun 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 koyun.
Ben muzdan koyacağım.
Ha, muzu da koyun. Evet, ne diyor?
Ne oluyor burada ya? Aa!
Sürpriz! <laughs>
Pasta yaptık size.
Pasta mı yaptınız?
Tatam!
Ay bu nedir ya?
Hem de çilekli, içinde çikolata da var.
Ya.
Hmm, enfes olmuş bu, tarifini alırım artık senden.
Vallahi Ceylin'cim yüzde yüz katkısız ve organik, yani o derece.
Hmm, belli oluyor.
Limonata da yaptı Yekta dede.
Ya tatam!
Ne diyorsun sen ya?
<laughs>
Bak sen, senin böyle hünerlerin varmış da benim mi haberim yok?
Vallahi benim de haberim yok. <laughs> Ama yapana değil yaptırana bakacaksın Ceylin'cim. Bu iki tatlı cadı var ya bunlar. İnsanı böyle parmağında oynatır. Hele şu var ya elebaşı.
Ya yapma dede.
Parmağında oynatır. <laughs> Elebaşı bu, elebaşı.
Yap.
Tamam, evet o zaman ne yapıyoruz? Pastamızı yiyoruz, limonatalarımızı içiyoruz bu hengamede.
İçiyoruz. Hadi bakalım.
Nereye koyacağız acaba?
Versen bana onları.
Buyurun.
Ha. Limonata geliyor.
Yaşasın.
Yaşasın.
Harika.
Oley.
Tabakları da çıkarıyoruz.
Oley.
Olur mu böyle çocuğum? Ben bir tabak getireyim.
Otur otur dede. Tokum yoksa niye yemeyeyim?
Ha, iyi peki.
Afiyet olsun. Uğramıyorsun.
Evde değilsin ki.
O da doğru.
Sorun yok. Tuğçe iyi olsun da.
Olacak inşallah.
İnşallah.
Ne yaptın, hazırladın mı Çınar'a götüreceklerini?
Evet. En kalınından ve en sıkıcısından kitaplar da aldım. Sinir olacağına eminim. Ama günler geçmek bilmiyor.
Geçer, az kaldı. Üç gün dediğim bir şey değil, hemen geçer.
Vallahi üç gün ya. Bizim de boşanma duruşmasına üç gün kaldı. Sonra zaten herkes muradına erecek.
Öyle yani, kararlısınız.
Öyle bu sefer. Dönüşü yok yani. Sonra da ben başımın çaresine bakacağım. Zaten yük olduk burada.
Ne yük olması be? Yediğim bir tabak yemek, yattığım bir yorganla yastık. Gideceksen git de bizi öbür işlerine bahane etme. Tamam.
Söyle komiser.
Ee, savcım, bu Arzu'nun aracısı ablanın adresindeyiz. Çoktan kir çıkarmış ama. Arzu'nun ölümünden hemen sonra. İşin ucunun kendine dokunacağını anladı. Kaçtı.
Telefon dökümü Arzu'nun, öğrenelim kim aramış.
Savcım hep uygulama üstünden görüşmüşler. Normal hattan konuşmamışlar yani.
Anladım, tamam.
Savcım ben e, hastaneye geçiyorum. Bir isteğiniz var mı?
Yok. Eren'e göz kulak ol.
Tamam bırak artık, hadi gel. Ben halledeceğim.
Tamam tamam.
Demek o yüzden bulamadık ha?
Ya. Ve biz savcı olduğu döneme takıldık kaldık. Neyse, en azından sevgili savcımızın gönlünü nerede kırdım onu bulduk. Bir de nasıl telafi edebileceğimi tabii. Ee, <clears throat> emanetleri teslim ettiğime göre ben artık ufaktan kaçıyorum ha.
Vallahi çok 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 teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Ne zamandır böyle keyifli bir akşam yaşamamışım. Tazelendim. <laughs> Kaçak kocana da sevgilerimi ilet. Adam malum. Dürüstlük abidesi yani, buraya gelmemekte haklı. <laughs>
İletirim, merak etme.
Çocuklar!
Ee, eğlendik mi bakalım birazcık ya.
Evet. Evet.
Evet.
Yarın da seni alırız Yekta dede.
Oo, Yekta Fan Club mı oluşuyor? Ne oluyor ya?
Ama öyle her gün olmaz yani. Hem siz biraz özleyin beni, hem ben yeni ne sürprizler yapacağım onu düşüneyim. Hadi bay bay. Bay bay.
Hadi siz geçin, geliyorum ben.
Hop.
Evet.
Şu pembeyi giyeyim.
Hangisi bu mu?
Evet. Yekta dedem o renkte krema yapacakmış ama sonra bulamadık zararsız boyasından.
Yani bu çok güzel ama üstüne hiçbir şey giymeyeceğinden eminim. O yüzden pek havaya uygun olmadığı için bu olmaz. Üzgünüm. Ama bak. Bu çok güzel olur. İçine de kazak giyeriz. Altına da muz çorap.
Ama ben onu seviyorum.
Peki uzmanımıza soralım o zaman. Buyurunuz.
Efendim bakalım bakalım sevgili seyirciler. Sonuçları açıklıyorum, açıklıyorum. Yarın havamız yağmurlu. O yüzden anne haklı, bu birazcık ince.
Şemsiyemi alırım, unutmayalım. Yekta dede hep unutuyormuş.
Hmm, şemsiye iyi fikirmiş gerçekten. Ama artık senin yatman lazım. Yoksa uykumuz kaçabilir. O yüzden bir şeyler seçsen iyi olur ama kalın olsun.
Tamam.
Hı hı.
Hmm, ne seçsem? O zaman şu pantolon olsun.
Harika bir seçim. Bu pantolon olur. Bunu da üstüne giyersek.
Mavi, Yekta dedemin en sevdiği renkmiş.
Evet. Hadi bakalım. Artık gözlere misafir gelmeden uykuya geçiyoruz.
Gözlerimi yiyen filler geldi bile anne. Pasta yapmak yorucuymuş ama eğlenceli.
Uf, Yekta dede geldiğinde yine yaparsın, tamam mı? Olur mu? Hmm, of, uf.
Tamam.
Hadi bakalım prensesim, iyi uykular. Oh.
Baba, sen de pastadan yiyeceksin değil mi?
Yiyeceğim tabii ki kızım. Dünyanın en güzel pastası o kızım yapmış. Emek emek yemez miyim ben? Hadi ama artık uyu.
Hadi bakalım.
Tatlı rüyalar.
Ye ama şimdi uyanınca soracağım beğendin mi diye.
Tamam yiyeceğim. Hadi iyi uykular. Hadi.
Senin bu yanakların beni bitiriyor.
Evet hanımlar. Baba hazır.
Aşkım bak. Dün karar vermiştik ya. Ha, onları giyecektik.
İstemiyorum işte, kot eteğimi giyeceğim.
Kot eteğinin üstüne yemek dökmüştük. Artık kirli ya o.
Bana ne? İstemiyorum işte, ben kot eteğimi giyeceğim.
İyi tamam. Bir bakalım bakalım. Belki bir şeyler yapabiliriz.
Kirli işte.
E niye dün seçtiği kıyafeti giymiyor?
Çünkü kızımız bugün tersinden kalkmış her insan gibi. O da benim gibi tersinden kalktığında kıyafetlerine takılıyor çünkü. Bak görüyor musun aşkım? Lekeli. Nasıl çıkaracağız bunu?
Ama onu giyecektim ben.
Bak şöyle yapalım. Dün seçtiğimiz kıyafetleri de giymeyelim. Yenilerini seçelim, olur mu?
İstemem başka kıyafet. Ben bunu giyeceğim.
Alayım ben onu. Alayım bir numara deneyelim artık.
Al bakalım. Al bakalım. Baba hünerlerini göstersin. Efendim anne.
Ceylin. Ee, kızım iştesin biliyorum. Meşgulsün. Ama Mercan'ın ateşi çıktı birazcık.
Ne diyorsun ya? Kaç? Yüksek mi?
otuz sekiz nokta yedi. Yani ben sirkeli bez yaptım hemen koydum. Ama bir kuru öksürüğü de var. Bunun bir şurubu murubu bir şey var mı onu da vereyim.
Yok yok şurup falan verme. Üstünü de örtme anne. Geliyorum ben hemen, tamam? Hadi bay bay. Mercan ateşi çıkmış.
Kaçmış?
otuz sekiz nokta yedi, ben hemen gidiyorum.
Ben de geleceğim. Benim montumu alır mısın?
Git sen, ben buradayım. Hallederim burayı.
Sen kal istersen.
İkiniz de gider misiniz lütfen? Hallederim ben burayı, hadi.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ceylin ben de eve geçiyorum. Bir şeye ihtiyaç olursa mutlaka haber ver.
Bir gelişme olursa.
Merak etme. Geçmiş olsun.
O kuzum benim.
Ha, Anneyle baba geldi.
Anne. Nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Daha iyi. Şey hiç vermedim ilaç milaç hani böyle saati şaşmasın diye. Doktorla da konuştuktan sonra sizi bekledik yani.
İyi yapmışsın annesinin kuzusu aşkım. İyi misin sen, hastalandın mı?
Anneannem yorganı örtmedi. Üşüyorum.
Ama şimdi üstünü örterse kalın kalın daha fazla ateşin çıkabilir. O yüzden örtmedi, tamam mı?
Ama üşüyorum.
Şimdi sana şurubunu verelim.
He, ver bakalım.
Hiçbir şeyin kalmayacak. İyileşeceksin, üşümeyeceksin de.
Biraz kap bakalım.
Acı mı tadı?
Hiç acı değil. O kadar güzel ki tadı. Çilekli gibi hem de.
İçinde kaşı.
Ver bakalım. Hmm, çok güzel kokuyor. Hmm.
Aç bakalım ağzını.
Ağızlar açılsın.
Aferin sana.
Hmm, çok güzelmiş. Bir tane daha.
Maalesef veremeyiz. Çünkü bu bir ilaç. Sadece saatinde verebilirim.
Hı hı. Şimdi bu şurup mikroplarla savaşacak, hiçbir şeyciğin kalmayacak prenses.
Hı? Gidin bakalım pis mikroplar. Rahat bırakın benim balımı ya.
Film.
Ben gidiyorum çocuklar. Bir ihtiyaç olursa haber verin.
Tamam anneciğim, çok mersi.
Ceylin, sirkeli bezi unutma.
Tamam, çok sağ ol. Sağ ol benim güzel kızım. Hii, aşkım dur, bunu biraz daha düzeltelim bebeğim. Heh.
Gel bakalım.
Ateşi düşmüş biraz, hiç uyandırmayalım, dinlensin.
Aynen.
Biraz ateşi çıktı, deli oldum resmen. Anne baba olmak ne kadar zor bir şey ya.
Kendinden çok sevdiğin, sana emanet bir varlık. Korunmasız, masum. Bir damla yaş gelse gözünden perişan oluyor insan.
Küçücük vücudumda ne kadar mikrop varsa hepsini üfleyip çekmek istiyorum. Hiçbir yeri acımasın istiyorum. Hep iyi olsun istiyorum. Allah'ım ne olur bir şey olmasın çocuğumuza, hiçbir zaman hep iyi insanlarla karşılaşsın. Hiç Eren'i düşünemiyorum bile. Ee, saati kurduk mu?
Kurdum kurdum merak etme.
İyi tamam. Zaten ben kalkarım, sürekli ateşine bakarım. Pek uyuyabileceğimi de zannetmiyorum.
Sen rahat rahat uyu, ben buradayım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi iyi uykular. Öyle bir gün mü varmış ya?
Evet. Bugün kitap hediye etme günü.
Bak sen ya.
Abi sana.
Çok teşekkür ederim. Niye gülüyorsun?
Yani Ilgazka'ya bir şey öğrettim de ondan. Sayemde her yıl Nisan ayının üçüncü pazarının kitap hediye etme günü olduğunu öğrenmiş oldum.
Öğrenmenin yaşı yokmuş demek ki. En tatlı bilgi de kendinden küçükten aldığınmış. Tamam, bundan sonra ben de her yıl kitap hediye edeceğim o zaman. Vay.
Bunlar Ceylin ablamla Mercan'a. Sen verirsin benim yerime.
Sen versene.
Ya sen ver. Hem taze bilgiyi de satmış olursun. Havan olur sabah sabah.
Bak ya. Dalga mı geçiliyor abiyle?
Biraz.
Yazdım bunu bir kenara, teşekkür ederim o zaman. Görüşürüz.
Her yıl Nisan ayının üçüncü pazarı. Yani taze bilgiyi hatırlatayım dedim.
Çok pis çizildi karizma. Hadi bakalım.
Anne.
Aşkım günaydın. Ateşin düşmüş biliyor musun?
Yok, kaçmış gitmiş.
Evet yok kaçmış gitmiş. İyi misin? Nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim, üşümüyorum da.
Oh geçmiş gitmiş olsun hastalık, gel bakalım. Baba çok güzel kahvaltı hazırlamış biliyor musun bize?
Biraz daha mı ışılım?
Ay ama ışıldım gel bebeğim. Hii, aşkım benim.
Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Bugün kahvaltımızı yatakta mı yapacağız yoksa?
Aa, ne diyorsunuz ya?
Tabii.
Dev hizmet ha?
Evet.
Aa, hadi bakalım. Merco ayaklandı Merco.
Kalk bakalım Merco.
Gel gel gel.
Önce portakal sularımızı içelim vitamini kaçmadan.
Tabii.
Buyurun efendim.
Cheers efendim.
Hmm, afiyet olsun.
Hmm. Hmm.
Merco.
Kim?
İçtik bile şefim.
Evet şefim. Gerçekten ben de mi hasta olsam acaba diye düşünüyorum böyle hizmet göreceksek.
Kimsenin hasta olmasına gerek yok. Ben ne zaman ne isterseniz hazırlarım size.
Hmm.
Tamam mı? Bak bakalım senin yaptıkların kadar güzel olmuş mu?
Ver bakalım. Hmm, bakayım. Hmm, benimki kadar olmasa da fena sayılmaz. Merco sen yer misin?
Ben çilek yiyeceğim.
Ya biraz kitap koydum ama fazla mı oldu?
Koy kızım koy, daha fazla koy. İçeride insanın bir tek kitaba tahammülü vardır. Abin okumazsa başkaları okur. Hadi babam.
Ha dede bak hatırladım ne koyacağımı.
Hı.
Babamın telefonundan fotoğrafları çıktı almıştım, onları koyacaktım.
Ha, onları da koy kızım. Hadi bakayım. Ah.
Dedem.
Ha.
Ya belki Çınar'ın ihtiyacı olur diye düşündüm. Bu geldi aklıma. Zaten biliyorsun bende fazla kalınca kaşıntı yapıyor.
Sağ ol, sağ ol. İletirim Çınar'a bunu. Sağ ol. Oh.
Ne yemeği istiyorsun? Hmm, fark etmez. Ne var?
İçine sinmiyorsa sen kal evde. Ben dedemlerle giderim.
Aa gel pisi pisi. Diğer kedi de gelmiş.
Keyifleri gayet yerinde bence.
Aa çok mantıklı.
Acaba biz iyi bir anne baba mıyız? Ha?
Acaba sen uykunu alamamış olabilir misin dün gece?
Acaba sen bu konuda benimle dalga geçmesen mi?
Acaba sen şöyle biraz bana döner misin?
Sınandığımız şeyler sadece bunlar olsun sevgilim. Kızımız iyi, biz iyiyiz. Bence çok şanslıyız. Ve elimizden geldiğince de iyi anne babalık yapıyoruz. Hem bahar geldi. Biraz neşeli olabiliriz bence.
Evet, iyiyiz.
İyiyiz. Peki gelmeye karar verdin mi?
Geliyorum, bana beş dakika ver.
Tamam. Ama sadece beş dakikam var.
Altı buçuk olsun.
Beş.
Altı. Ah. Ay, gördün değil mi? Mercan Hanım oyundan kafasını kaldırıp bize bakmadı bile.
Buna bozulmuş olamazsın.
Yok canım, ne bozulacağım? Bozulmadım.
Bence keyfi gayet yerinde. Annem var, Elif yanında. Daha ne olsun ya? Biz de işimizi bitirir geliriz bir an önce. Heh.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın güzel gelinim.
İkimiz de aynı olmuşuz. Resmen vizyon sahibi iki insan. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Ceylin abla. Sen de çok şıksın.
Çınar'a mı onlar?
Ee, evet evet, içinde kitap falan da var. Dedem en sevdiği börekten de yaptı. Çantada hepsi.
Büyük güne hazırız yani.
Evet. Uyumadım resmen.
Alayım dede.
Geç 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 geç.
Hadi bakalım yavaştan.
Geç Merdan dede sen de.
Bir izin ver.
Hı.
Şunu bir arkaya atalım.
Dur, en sevdiğim rengi sürüyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Ben geldim.
Anne.
Oo. Hoş geldin kızım.
Oo. Ne oluyor bakayım burada ya? Hay Allah. Aşkım iyi misin?
Evet.
İyi iyi. Vallahi kemik suyuna bir tarhana çorbası yaptım. Ne ateş kaldı, ne kırıklık kaldı.
Kapa kapa.
Hmm.
Şimdi de en sevdiğimiz oyunu oynuyoruz. Kuaförcülük.
Harika. Anneanneyle en favori oyununuz bu. Elif'i de almışsınız yanınıza. Sen nasılsın kuzum?
İyiyim teyze. Nasıl olmuş anneannem?
Yani nasıl olmuş desem ki harika.
Güzel.
Çok.
Çok güzel oldu.
Hatta ben de istiyorum.
Tamam, seni de süsleriz.
Bakayım.
Tamam. Abla nasılsın?
Kapa kapa.
Sence?
Hadi gel dışarı çıkalım, bir kahve içelim. Güzel bir şeyler yeriz.
Ay yok, nereden çıktı ya? Hiç canım istemiyor.
Ay, hadi abla, hadi hadi hadi. Hadi biz çıkıyoruz. Hadi.
Güle güle güle.
Görüşürüz.
E, hadi çıkın çıkın, ben buradayım.
Haydi.
Hadi hadi çıkın, bir hava alırsınız. Havanız değişir.
Hadi hadi abla. Al eşyan eşyan yok mu? Aşağıdan sana yürü. Yürü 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 yürü.
Görüşürüz.
Bye.
E, bence yeter bu kadar.
Hayır. Hayır. Yetmez.
Bence bunu böyle açık bırakalım. Hem daha hızlı iyileşir ha.
Haklısın, bana uyar. Zaten bayağı kabuk da tutmuş, bandajdan da sıkıldım. Ama bir öpücük alabilirsem daha hızlı iyileşir.
Hmm.
Nereye? Aa, e daha geçmedi.
Ne nereye? Aa, e günde bir doz. Arkası yarına.
Kabul edilmemiştir, doz aşımı talep ediyorum.
Mercan, hadi geç kalıyoruz kızım, on dakika dedin.
Bak Mercan çağırıp mızıkçılık yapıyorsun ama.
Geç kalıyoruz çünkü.
Hızlıyımdır.
Hadi Mercancığım, sen her gün böyle hazırlanırsan biz nasıl çıkacağız evden?
Geldim, nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuş benim kızım.
Çok çok güzel olmuşsun.
Hadi bakalım artık gidiyoruz. Merco'yu alma sırası bugün sende.
Memnuniyetle efendim.
Babam alacaksa zararlı şeyler günü.
Allah Allah. Bu zararlı şeyler günü daha yeni olmamış mıydı ya?
Yo, saydım ben.
Hmm. Tamam o zaman. otuza kadar bir daha say. Eğer sayabilirsen izin var.
Say kızım. Say da inanmayan kulaklar bir işitsin bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
on yedi, on sekiz, on dokuz. Zararlı şeyler günü.
Zararlı şeyler günü.